Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda detaylı olarak Bitcoin neden geri çekilmeye devam ediyor? Bitcoin ile ilgili gelen olumsuz haberler, Genesis'in iflas başvurusu gündeme geldi arkadaşlar. Gerçek mi, gerçek olursa ne olur? LUNC bundan nasıl etkilenir? LUNC sert düşüşler yaşar mı? Bunları detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağız. Burada söylediklerimizin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını bilin arkadaşlar. Kendi kişisel ve görüş ve fikirlerimiz. Lütfen kendi araştırmanızı kendinizde yapın diyelim. Kısa bir hatırlatma. Altcoin kanalımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Kriptoz Altcoin diye. O kanalımızda en son AVAX paylaştık. Altına gelen yorumlara göre bir sonraki videoda ne çekmemizi istiyorsanız yazın. Ona göre çekelim. Bu videoda değil arkadaşlar. Bir Kriptoz Altcoin kanalında AVAX videosunun altına yazın. Orayı baz alacağım çünkü. Kanala ulaşamıyorsanız, Kriptoz Altcoin yazıp kanala ulaşamıyorsanız ben mesajlara linki sabitlerim. Kanalın linkini tıklayıp kanala gidebilirsiniz. Kanalda abone olursanız çok mutlu oluruz. Hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar dün biliyorsunuz ABD Adalet Bakanlığı tarafından çok büyük bir FUD yapıldı. Kriptolarla ilgili bir çağrı yapıp kriptoları yasaklayacakmış gibi bir çağrı yapıp peşine de saçma sapan bir tane Rus borsasını işte yasakladıklarını, burada 700 milyon dolara yakın bir paranın kara para olarak aklandığını vesaire vesaire saçma sapan bir haber yaptılar. Niye saçma sapan diyorum? Arkadaşlar bakın, şimdi ondan öncesinde siz bir konferans kuruyorsunuz. Çok büyük bir olay gibi gösteriyorsunuz. Sanki Binance'a bir şey oldu. Sanki Coinbase'i yasakladılar. Nasdaq'tan çıkarttılar falan. Böyle çok devasa bir haber gibi yayıyorsunuz. 21.600 seviyesine giden Bitcoin'i tek mumla 20.500'e düşürüyorsunuz. Sonra çıkıp bir tane Rusya'daki sıralamada bile çok aşağıda olan, hacmi çok düşük olan bir borsayı çıkıp çok önemli bir haber yapacak gibi bunu paylaşıyorsunuz. Manipülasyon yapıyorsunuz, aşağı düşürüyorsunuz. Niye? Çünkü 21.500 direncini kırdı. Oralarda tutunursa bir sonraki aşamaya gelebilirdi. İstemiyorlar şu anda. Ve dikkat eder misiniz ne hikmettir? O anda 184 milyon dolar lik edildi arkadaşlar. Bunları kim lik etti? Bu aradaki parayı kim kazandı? Sadece borsa mı kazandı? Bunları likidasyona uğratan kim? Bu haberi kim yaydı acaba? Bu haberi yaymadan önce short işleme mi girdi ABD tarafı? Olamaz mı arkadaşlar? Büyük paralar bunlar. Ülkelerin içinde büyük para ve ülkenin için büyük parayı boş verin. Mevzu şu. Adam size istediğini yaptırmak istiyor. Sizi istediği gibi elinde çevirmek istiyor. Gücü elinde tutmak istiyor. Bunun için ne yapıyor? İstediği gibi manipülasyonlar yapıyor. Şimdi diyeceksiniz ya hocam biz ne yapalım o zaman? Adamlarda güç onlarda, para onlarda. İsterse dolar basar, baskılar yani bu adamların elinde. Arkadaşlar öyle değil işte. Gelecek dönemde hiçbir ülke, bakın bütün ülkeler kendi merkeziyetsiz parasını yapıyor. Yani sanal parasını yapıyor, tamam mı? Bütün ülkeler. Tabii merkezi olacak bunlar, merkeziyetsiz değil, ülkeler öyle diyor ama sonuçta ülkeye bağlı bir para çıkıyor. Merkeziyetsiz olma ihtimali yok. Merkezi para yapıyorlar.
Bu paraları da niçin yapıyorlar? ABD dolarına karşı yapıyorlar arkadaşlar. Her ülke kendi arasında kendi anlaşmalarını yaparak işte swap anlaşmaları vesaire bir dünya anlaşmasını yaparak arkadaşlar burada kendi parasını kullanacak ve kendi parasını değer katmak istiyor. Bunun yanı sıra da Amerika tarafının Tether'e zarar verip işte BUSD'a zarar verip kendi stabil coin'ini çıkartıp bu platforma da ele geçirmek istiyor. Yani kripto piyasasında ele geçirmek istiyor. Bunu kendi kripto parasıyla yapmak istiyor. Yani kendisi stabil coin'i ile yapacak. Niye? Çünkü ben hep söylüyorum. Onlar kendi stabil coin'ini çıkarttığı zaman bütün dünya Amerika'nın stabil coin'ini alır. Neden arkadaşlar? Çünkü arkasında bir devlet güvencesi var. Ama büyük yatırımcı bundan korkar. Niye? Çünkü takip edilebilirsiniz. Siz ABD stabil coin'i kullanırsanız ABD tarafından takip edilebilirsiniz. O blockchain üzerindeki kim nereye ne kadar harcamış, ne yapmışı bunlar bu sefer ele geçirmiş olur. İstediğini sizi istediği gibi takip eder. İstediğini ne yaptığınızı anlar. Zaten dünya yavaş yavaş buraya evriliyor arkadaşlar. Nasıl evriliyor? Sanal paralar gelip hayatımıza tamamen kağıt paralar hayatımızdan kalkınca bütün yaptığınız alışverişleri, bütün yaptığınız harcamalar, nereye ne kadar harcadınız, tatile gittiğiniz ne yaptınız vesaire derken bütün her şeyinizi devletler inceleyecek. Bu zaten kaçınılmaz bir son. Peki bizim için önemli olan ne? Şimdi bizim için önemli olan iki senaryo var arkadaşlar. Bir tanesi Gemini iflası. Gemini iflas ederse fon yaratmak için Grayscale'deki hisselerini satabilir arkadaşlar. Yani Grayscale biliyorsunuz o da Gemini'nin. Bunların hepsi dijital currency gruba ait arkadaşlar. Grayscale'in de 630 bin tane Bitcoin var. 4 milyon dolarlık Ethereum var. Ciddi anlamda adamlarda yani projelerden var. Bunlar bunu satarsa ne olur? Bitcoin'de çok sert bir dump görürüz arkadaşlar. Çok sert bir geri çekilme görürüz. Eğer bunları satarlarsa. Satarlar mı? Bilemeyiz arkadaşlar. Satıp satmayacaklarını bir şey diyemeyiz. Ben olsam satar mıyım? Satmam. Dibe gelmiş bir Bitcoin'i ben niye satayım zararına? Ha, belli bir adet satar. Belli bir parada insanların ödemesini yapalım. Ama Gemini şu anda, pardon Gemini diyorum arkadaşlar. Grayscale şu anda Gemini'ye borcu var. Ödeyemiyor. 2 milyar dolara yakın olduğu söyleniyor. Gemini para çekmeleri durdurabilir. Diğer tarafta Genesis'in para çekmeleri durdurulur söyleniyor. Grayscale hisseleri düşüyor vesaire derken birçok orada manipülasyon, birçok sıkıntılar var. Bunlar devam ediyor. Bunlar devam etmeye de, yani bunlar devam ettikçe ne olacak? İnsanlar rahatsızlanmaya başlayacak. İflas edildiği zaman da ufak Bitcoin satışı bile gelse bu sefer toplu satışta ne olacak arkadaşlar? Örnek veriyorum, aynı anda 5000, 10.000 veya 100.000 Bitcoin sattığını düşün. Bu adamların elinde 630 bin tane var. Bu adamlar değil, şöyle düşünün. 300 bin tanesini veriyoruz, insanların parasını ödeyelim dediği an bu Bitcoin dipleri görür. Bunu yapmasa da düşmez o kadar sert bir şekilde. Ama manipülasyonla düşürmeye çalışacaklar. Biz burada ne yapacağız? Doğru bir şekilde doğru yerlerden kademeli almaya çalışacağız. Yani benim stratejim bu. Kimseye ben alın satın almayın şöyle yapın diyemem arkadaşlar. Herkesin kendi fikri var, kendi aklı var. Burada ona göre karar verir. Burası öyle kolay bir piyasa değil. Çok bir riskli bir piyasa. Burada bir gün bakarsanız paranız 10.000 dolar değer kazanmış. Bir gün bakarsanız 100.000 dolar değer kaybetmiş. Yani böyle bir piyasadan bahsediyoruz. Yani insanlar şunu düşünüyor. Ya 2021'deki O büyük yükselişi yakalasaydık işte benim 10 bin dolarım şu an 1 milyon dolardı. İşte herkes bunu düşünüyor arkadaşlar ama insanlar şunu düşünmüyor. 2021'e gelmeden önce insanlar arkadaşlar 2017'den 2020 yılına kadar 3 yıl ayı geçirdi. Yani sizin bu yaşadığınızı orada insanlar 3 yıl yaşadı. Ve sabredebilenler orayı gördü. Sabredemeyenler zaten gitti, orayı göremedi. Belki yine aynısı olacak. Belki burada bakın ben söylüyorum. Bir yakın bir dönemde yani Nisan, Mayıs, Haziran, bu Mart'ta artık elleri boşaldıktan sonra Mayıs, Haziran'a kadar da bunların Genesis'in batması vesairesinin hepsini gerçekleşeceğini düşünüyorum. Hani batacaksa batacak, devam edecekse edecek. Benim kişisel düşüncem. Öyle bir şey olursa ikinci çeyrekten sonra biz yavaş yavaş yönü yukarı çeviririz diye düşünüyorum. Benim beklentim bu. Tabii bu tamamen güç dediğimiz gibi parayı yöneten insanlarda güç onlarda ama bizim beklentimiz bu yönde. Bu yönde olursa da arkadaşlar sabırlı bir şekilde oyunun kurallarına göre oynamamız lazım. Ama dediğimiz gibi geminin iflası bizim hiç istemeyeceğimiz bir senaryo olur. Tabii biz bekliyoruz, biz istiyoruz. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ben istiyorum. Niye? Benim elimde nakitim var. Düşünce alayım diyorum. Siz de buna göre yönetin paranızı. Sonuna kadar tek seferde koymayın. Tek seferde bir bakiye ile alım yapılmaz. Sonra batarsınız. Bütün para gider çöp olur. Zararına da mal satmaya ben karşıyım. Satarsanız sonra yükselir gider piyasa. Bu sefer de malsız kalırsınız. Bunun riskini sizden daha iyi verecek yok arkadaşlar. Zararına da satsanız siz satıp buna karar vereceksiniz. Kar da ediyorsanız satacaksanız siz vereceksiniz. Kimsenin lafına sözüne inanmayacaksınız. Kendinize hangisi huzurlu hangisi doğru geliyorsa onu yapacaksınız. Bu kadar basit. Bakıyorum işte biz yükselişte herkesi uyardık. Dedik ki arkadaşlar bakın sıkıntı gelebilir. Ben şu anda girmeyeceğim ekstra olarak. Nakitte bekliyorum. Bu hareketler bana sağlıklı gelmiyor dedim. Altta yazılar ne oldu? Yükseliyoruz işte. Her yeri kırıyor falan. Kırabilir. Biz bunu zaten bakın arkadaşlar VIP kanalımızda yaklaşık 2 hafta öncesinde konuşma yaptık. Arkadaşlar çok sert 25-30'ları da bile gösterebilirler. Ben o durumda girmem. Duruma bakarım. Kar alma durumu geri görürsem ona göre hareket ederim derim. Çünkü bunları yapmadılar mı arkadaşlar? Yani akıl ders almamız lazım. Akıllanmamız lazım. Bundan yaklaşık bir yıl öncesinde Bitcoin 30 binlerin altına kırmıyordu. 30'larda iyi tuttu. Bir anda 48'lere gitti. %50, %60'lık bir yükseliş yaptı. 48 bin dolara gidince herkes hurra oyuna girdi. Oradan çok sert 17 binleri düşürmediler mi? Yani bunu gördük. Daha önce yaptılar. Şimdi ne yapacağız? Evet, bir anda yükseldiği zaman bazen geri de dönmez. Burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Doğru yerlerden kademeli alacaksınız. Bu kadar basit. Yani her noktanın dibini kimse bilemez. Amerika yarın Amerika tarafından bir kriptolara yasak gelecek mi? Gemini borsası iflas edecek mi? Grayscale fonlarını satacak mı? Bunlara göre hareket etmek bir taraftan zorundayız. Bir taraftan da kendi zorundayız. Bunlar için de bir planımız olması lazım. Eğer böyle bir şeyler gerçekleşirse diye de. Bunlara dikkat etmeliyiz diyelim. Hemen bir de LUNC'a bakalım. Bitcoin'de de Şöyle desteklerimizi tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. 19.800'de desteğimiz var. 19.500 ile 19.800 arası. Burası kırılırsa istemediğimiz bir şey. 200 günlük hareketli ortalamamız kırılır arkadaşlar aşağı yönlü. 18.500'de majör desteğimiz var. Önemli desteğimiz. Kaybetmemiz lazım. Kaybedersek tekrardan düşüş senaryoları aktif olur. Bilginiz olsun. Yükselişte de arkadaşlar 21.500'ün üstünde kalıcılık yapmamız şart. Bilginiz olsun. Hemen bir de LUNC'a bakalım. LUNC'ta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta kısmında tutunuyor. Orta kısımdan destek almış. Zaten biz her zaman söylüyoruz, orta kısmın öneminden bahsediyoruz günlükte. Orta kısımdan destek almış durumda. Şu anda burada tutulması iyi. Buranın altına salarsa arkadaşlar maalesef bir alt kanala kadar geri çekilebilir. Buralar 14.200 seviyesi. Orası gelmeden önce başka desteğimiz var mı? Orası gelmeden önce şurada bir desteğimiz var arkadaşlar. 15.900 bölgesinde. 15.900'ü aşağı yönlü kaybederse, yani Bollinger'ın orta bandı da kaça denk geliyor? 16.200. Evet, 15.900'ü 15.900 referans noktanız olsun arkadaşlar. Baktığınız 15.900'ün altında günlük kapanış yaptı. Bu sefer bekleyeceğiniz senaryo 14 senaryo. Tabi burada %100 alt kanalı değmek zorunda değil. Bugün değmek zorunda değil arkadaşlar. 3 gün sonra değer, 5 gün sonra değer, hiç değmeyebilir. Ama teknik analize göre oraya kadar arası boş inebilir arkadaşlar. O bölgeye dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten MACD'ye baktığımızda sat üretmek üzere. Bakın arkadaşlar, sarı band kırmızı bandı yukarıdan aşağı yönlü kesmek üzere. Bu da sat sinyalini ürettiği anlamına geliyor. Hacim ciddi bir şekilde azalmış durumda. RSI seviyesi diplerde zaten 43 seviyelerinde. İstese yükselebilir ama piyasa böyle bilinmezlikle giderken yükseleceğini zannetmiyorum. İşte bugün yarın diğer taraftan Gemini borsası ile ilgili haberler gelebilir. Grayscale ile ilgili haber gelebilir. Genesis ile ilgili haber gelebilir ki Genesis haberleri zaten dün herkes görmüştür mesajlarını. Genesis'in iflas etme durumu var. Ama durumu var. Şu anda netlik yok. Bilginiz olsun. Bu noktaları takip edeceğiz arkadaşlar LUNC'ta da. LUNC'ta her zaman söylüyorum, 0,3022'nin üstü gelmedikçe, piyasa iyi olmadığı sürece böyle pump hareketleri beklemek çok sağlıklı değil. Projeye güveniyorsanız ona göre hareket edin. Güvenmiyorsanız arkadaşlar kendinizi koruyacak bakiyeyle yatırım yapın. Dediğim gibi ben mesela LUNC yatırımı yaparken bakiyemin çok çok düşük bir rakamıyla yapıyorum. Niye düşük rakamı yapıyorum? Çünkü riskli arkadaşlar. Yani bir anda batmış bir proje elinden tutmazsa, topluluk, vakıf falan çalışmazsa eski seviyelerine gelmesi zordur. Ama ekibin işte CZ elinden tutarsa projenin, ki yardım etmeye çalışıyor. Hadi kurtaralım şu projeyi derse çok kısa sürede de döndürebileceklerini biliyoruz. Bunun için de elimizde ne hiç yok diyelim diyorduk, alalım. Ama çok fazla da buraya kör kütük bağlanmayalım. Buna dikkat etmek lazım. Hiçbir projeye arkadaşlar gönül bağı kurmayın. Hiçbir proje sizin babanızın oğlunun projesi değil. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.